Merhabalar değerli pencere kullanıcıları. Ee, çok istediğiniz, elimizden geldiği kadar video çekmeye çalışıyoruz. Tabii öncelikle böyle normal olan pencereleri çekmeye çalıştık. Tabii ki birçoğumuzun, bazılarımızın evlerinde de böyle paralel sürme, Volkswagen kapı var. Bunu kabul ediyoruz. Şimdi paralel sürmenin böyle bakımını göstermek istiyorum, ayarını göstermek istiyorum sizlere. Ee, bu bakım gerçekten çok önemli. Yani neden? Pencereler böyle hafiften bir arıza vermeye başladı mı ayarları e, günden güne böyle kaçması kolaylaşır. O yüzden ufak tefek ayarları mutlaka ev sahipleri olarak, yani tüketiciler olarak kontrol edin. Bu çok önemli. Şimdi başlayalım. Bakın bu paralel sürme. Konya Doğanşehir burası. Yani bu kapı e, güzel, fena değil ama uzun süredir böyle yağsız kalmış, bakımsız kalmış. Ayarlarını şimdi güzelce göstereceğim ben sizlere. Ayarlarından nerelerine ne yapılması gerektiği noktasında e, sizlere yardımcı olmaya çalışacağım. Şimdi her şeyden önce böyle bir kapınız var veya hiç yağlanmadıysa bir bakımını mutlaka yapın. Nerelerini yağlıyoruz şöyle hızlıca göstereyim ben sizlere. Daha önceki videolarımda zaten vardı bunlar. Bakın. Şöyle. Evet. Şöyle bakımı tamam. Şimdi her paralel sürmede altlarında, bu araba kısımlarında bir somun yeri olur. Bunu bulmak için ne yapacağız? Şimdi şöyle diz çöküyoruz.
Şimdi biz e, sürekli böyle alışık olduğumuz için bunlar pek elle çıkmıyor ama birçok böyle paralel sürmenin kapağı bu şekilde çıkar. Bu bir e, Aubi marka paralel sürme, çok kaliteli gerçekten. Yani benim gördüğüm en kaliteli marka desem şey olmaz, yalan olmaz. Daha hiç burada bir bozulmadan dolayı yenisinin takıldığını görmedim. Biz bu Doğaşehir'in yetkili servisiyiz. Bakın kapaklara şöyle hafif elimizle vurmamız lazım. Şöyle eğmeden. Bakın biz alışırız tabii ki, biraz hızlı gösteriyoruz. Siz panik yapmayın. Yani böyle bir ayar kaçtıysa gördünüz mü? Bakın şu tırnak şuraya geçiyor, şu tırnak da şuraya geçiyor. Yani buradan vurarak ne yapıyorum? Esnetiyorum. Şuradan şöyle çıkmasını sağlıyorum. Mantık bu. Yani birçok paralel sürmedeki mantık budur. Evet. Şimdi böyle bir durumda e, her şeyden önce ben şuna bakarım. E, şuradaki mesafe, şuradaki mesafe şöyle ölçerim. Bakın burası burası üç nokta üç santim altı milimetre, yani otuz altı milimetre geliyor. Yine üstüne bakıyorum. Bakın burada ee, yirmi sekiz milimetre geliyor. Yani altı milim kadar bu şey e, kanat şöyle duruyor. Bunu dengeye getirmemiz lazım. Kapılar e, bazen ayardan kaçabiliyor. Nasıl kaçıyor? E, alt kısma doğru biraz eğilme yapabiliyor. Şiddetli bir şekilde açılıp kapandığında sıkıntı çıkarabiliyor. Bunun için yanımızda alyan takımı taşıyoruz tabii ki. Her böyle paralel sürmede de bu alyan takımı değişik olabiliyor. Birçoğunda dört alyan oluyor. Şimdi e, alyan anahtarıyla bu işlemleri yaparken mutlaka ve mutlaka şuralarını şuralarını şöyle hafiften şey yapın. Yani korozyona uğrayabilir ve alyan anahtarınızı da bozabilir. Buradaki e, anahtar şeyde vidayı da bozabilir. Ondan sonra telafisi mümkün olmayan sıkıntılara yol açabilir değerli tüketiciler.
Şimdi bakın. Bu sekiz milimetre bir alyan, yani olması gereken aslında bu. Birçoğunda böyle dört alyan var. dört alyan, e, o da sağlam bir dört alyan olmalı. Yani e, ben size şöyle göstereyim, böyle kaliteli dört alyanlar olmalı. E, bunlar fiyat olarak biraz yüksek ama kalite gerçekten kalite. Şimdi bakın, bunda ne yapıyoruz? Sağa doğru kaldırırsak buradaki mesafe, şöyle geriye geçer misin Erdem? Buradaki mesafe otuz altı milimdi. Üstteki mesafe yirmi sekiz milimdi. Bu ne yapacak? Buradan kaldırdığımızda şöyle dengeye gelecek. Yani mantık bu, doğrusu da bu. Tabii bunu mutlaka şey yapmamız lazım. Kontrol etmemiz lazım. Tabii her zaman diyoruz değerli tüketiciler, yani ustaların bilen birisine yaptırmanızda her zaman fayda var. Yani bazen telafisi mümkün olmayan sıkıntılara yol açabilir e, bu yapacağınız tamiratlar. Evet. Şöyle bakalım. Evet. otuz üç milimetre, yani beş milim kadar ne olmuş? Ee, şeye gelmiş, dengeye gelmiş. Şöyle herhalde bir iki tur daha çevirsek. Evet. Tekrar bakalım. Evet. Şöyle. Tamam. Yani hemen hemen aynı. Biraz daha çevirebiliriz. Bu biraz da şeyle de alakalı. Ona da ayrıca bakacağız. Ee, şu baskılarıyla da alakalı. O baskılarına da nereden bakacağız? Onları gösterelim. Şimdi şöyle kapanışına falan bir bakalım. Evet. Şimdi bakın, her zaman için söylüyorum. Bu gönderdiğimiz fitillere size fitil e, satışı da yapıyoruz bildiğiniz gibi. E, gönderdiğimiz fitiller tamirat noktasında mutlaka bu tip ayarlara gerek olabilir. Bakın. Şöyle şurasını işaretledik. Yine şurasını işaretledik. Şöyle. Yine şurasını da işaretliyoruz böyle uzun parçalarda. Şurasını da işaretliyoruz. Yine aynı şekilde şurasını da işaretliyoruz.
Şurasını da işaretliyoruz. Yine şurasını da işaretliyoruz. Yine arkasına geçip buradan şu araba kısımlarından dolayı arkasını işaretleyemiyoruz ama Erdem kapatır mısın? Evet. Bakın şuradaki açıklığı gördünüz mü? Yani bu kesinlikle bakın. Kesinlikle tamir olması gereken bir Volkswagen. Şimdi şu yanlardan işaretledik. Yalnız şu üstlerden de işaretlememiz lazım. Hı. Evet. Yine şöyle alttan işaretlememiz lazım. Yine şuradan işaretlememiz lazım. Tamam. Evet, şimdi şöylece bakalım. Bakın. Burada ee, şurada yani ucu ucuna tutuyor. Bunu mutlaka düzeltmemiz lazım. Bu artık zamanında ayar yapılmamış. Burası tam böyle yedi sekiz milim bas, basıyor. Bu tamam. Ya bu tamam. Yalnız bu kalktığında yine dengesi kaçacağı için yine iki tarafı eşit bir şekilde kaldırmamız lazım. Bakın burası da tam böyle yedi sekiz milim basıyor. Bu da güzel. Bu da yedi sekiz milim basıyor. Zaten fazla basması e, çok doğru olmaz. Evet. Yine şuradan da kaldırıyoruz. Yine buradan da kaldırıyoruz değerli tüketiciler şöyle. Çünkü dengesi kaçacak. Evet. Tamam. Şimdi bakalım tekrar. Ben arkasına geçeyim. Verir misin kamerayı Erdem? Kapat. Bakın burada şöyle ucu ucuna tutuyordu, gördünüz mü? Buradaki açıklık bitti. Yani bu yaptığımız işlemin faydasını ortaya koyuyor. Buradaki bu sorunu halletmiş olduk. Tamam. Şimdilik şöyle tamam. Tekrar bakacağız.
Evet. Şöyle kapanışı da fark etti. Şimdi şöyle şurada çizgilere bakacağız dedik. Şöyle işaretledik. Bakın burada neredeyse bir buçuk santime yaklaşmış çizgi. E burada da aynı bir buçuk santime yaklaşmış çizgi. Yine burada da aynı. Bir de şuraya bakalım. Ama burada bakın. Şurada yarım santimden az. Yine şurada tam olması gerektiği gibi yedi sekiz milim. Şurada yine yedi sekiz milim. Ortasındaki şu eksantriklerin tutmadığını görüyoruz. Şöyle kapattığımızda. Gördün mü? Bakın esniyor. Yani şuradaki eksantrikler tutmuyor. Tabii bunu öncelikle şu kol şu pozisyonda olacak. Bunu da şu şekilde yatay durması önemli. Bakın şu eksantrikle karşılık arasındaki boşluk bu kadar olmalı. Zaten normali bu. Yalnız dediğim gibi şurada yarım santimden az bastığı için tutmuyor. Bunda ya kanat şu şekilde düz durması gereken şöyle kavuşmuş ya da şu sabit camla bir kavuşma olmuş. Bunu da mutlaka ölçmeliyiz. Nasıl? Şöyle metreyle bakıyoruz. dokuz yüz altmış üç milimetre. Yine şuradan bakıyoruz. Burası tamam. dokuz yüz altmış beş milimetre. Yani kanat profilinde bir eğilme yok. Ama sabit camda bir eğilme var. Bu e, kesinlikle olmalı yani mantığımıza göre eğer doğrama güzelce yapıldıysa. Bakın e, bin yüz on beş milimetre geliyor. Evet. Ama burası bin yüz on iki milimetre geliyor. Gördünüz mü? Hatta bin yüz on bir milimetre, yani dört milim daha burası kavuşma yapmış. E, bunun telafisi e, nasıl olacak? Bunu göstereceğim şimdi. Yani şu karşılıklar tutmuyor. Şöyle kolu kapattığımızda şu karşılıklar tutmuyor. Bunun e, telafisi nasıl olacak? E, yine bize bir iskarpela lazım. Evet. Şöyle koyalım. Ee, Şimdi bizi bazı meslektaşlarımız, e, değerli tüketiciler, bizi bazı meslektaşlarımız eleştiriyor. Cam küreği kullanmıyorsun gibisinden aldık artık. Yani ben eleştiriye varım bu konuda. E, yani yanlış bir şeyler yapıyorsam hiç şey yapmayın, uyarın beni. Ben bundan memnuniyet duyarım. Kesinlikle. Tabii dediğim gibi biz bu iskarpelaları böyle sürekli eleştiri geliyor. Biz eski doğramalarla çalıştık. Pakpen, Oval seri, Egepen, eski Egepenler gibi. Onlar da böyle cam küre kullanmanın imkanı yoktu. Yani neden? Çift tırnaklı cam boşluğu çok azdı. E bunlar da şimdi nereden baksanız en az yarım santim cam boşluğu var. Cam küreği kullanılabilir. Ben bu konuda iddia etmiyorum ama ben dediğim gibi iskarpelaya alıştım. Onu kullanmaktan artık çekinmiyorum ama cam kırma noktasında uyarıyorum her zaman için sizleri. Şimdi ne yapıyoruz? Bakın. Gördünüz mü? Şöyle esniyor. Şöyle. Evet. Mantık bu. Bu kadar. Bu takoz artık yaylanma görevinden dolayı düşmez. Yani daha böyle büyük kalın takozlara gerek yok. Şöyle bir kapatalım. Gördünüz mü? Yani mantık bu. Tutmayan karşılıkları tutturmak ve bunu mantığına göre yapmak. Yani bazı meslektaşlar bakıyorum YouTube'da ne yapıyorlar? Meslektaşlar demeyeyim yani böyle sırf amacı izlenmek olan arkadaşlar ne yapıyorlar? Böyle tutmayan karşılıkları söküyorlar. Şöyle söküyorlar. Şöyle gevşetiyorlar. Şöyle arasına bir kağıt koyuyorlar, bilmem ne koyuyorlar. Bunlar pek doğru şeyler değil. Yani bir hata varsa, bir sıkıntı varsa bu giderilmeli sevgili tüketiciler. Bundan yani bu yapılması gerekenleri ben size söylüyorum. Bu şekilde hani çaresiz kalırsınız, acil bir böyle düzeltmeniz gerekir. Bu şekilde yapılabilir ama mutlaka kalıcı bir tamirata önem verin. Evet. Evet. Şöyle tutmayan karşılığı neredeyse kalmadı. Ee, hepsini yaptık. Ee, hemen şöyle kapağını takayım. Ben kapağını nasıl takacaksın onu göstereyim. Yine üstünü şöyle oturtuyoruz ve geçiyor. Bitti. Bu kadar. Ama tabii sökmesi biraz zahmetli. Yani e, bazı markalarda zahmetli, bazı market markalarda daha kolay. Bazı kapaklar kendi kendine düşüyor. Neler neler yani. E, bazı yani dediğim gibi bazı marka işte araba kısmını güzel yapıyor, İspanyol kısmını güzel yapamıyor. Şudur budur durumlar oluyor. Ben şu kapaklarını da takayım.
Kapakları verir misin Erdem arkandan? <laughs> Bunu şu şekilde üstten geçiyor ama bazı markalar da üstten geçmez, böyle cepheden geçer. Diğer kapağı da alabilir miyim? Buradan bir. Evet. Bu kadar. Yani ilk geldiğimizde ilk geldiğimizde şurada bir şey vardı. O biraz hafif kalktı mı? Bunu aradan açalım. Evet. Yani bu arabalar gerçekten güzel. Bu e, Av marka e, paralel sürmeler gerçekten güzel. Yani yapanlar gerçekten hakkını vermiş. E, bu konuda tebrik etmek lazım. Bu ithal bir marka. Kalite yani. Evet. Bir paralel sürmenin tek elle açılıp kapanması çok güzel. Olması gereken de bu. Ama rüzgarlı havalarda hafif rüzgar estiğinde şu kenarların kalkması falan zor olur. Bu konuda bu konuda şu benim canımı sıktı biraz da. Evet, şu şöyle biraz kayacak. Buna da böyle vidalar atıyorlar. Yanlış aslında bunlara böyle, yani akıllı vida diyorlar ya, akıllı vida değil aslında. Şöyle vidalar atılması lazım. Yani daha böyle sağlam tutması adına bu biraz Heh. Tamam. Evet. Şunu da alalım aynı şekilde. Ya biz sürekli burada tamirat yapıyoruz. Bu durum pek şey yapmıyordu. Yani imalat montajı güzel kapılarım ama montaj kısmı işte biraz zayıf olmuş. Yani biraz daha kaydırdık.
Evet. Bu da tamam. Hakkını verdik artık paralel sürmenin. Göstermeye çalıştım. Tabi sadece bunlar da değil. Birçok arıza başıma geliyor benim. Nedir mesela? Üst makas raydan çıkıyor, alt makas, e, alt araba raydan çıkıyor, yeni miller yerinden çıkıyor. Bunlar denk geldikçe sizlere göstermeye çalışacağım. Ee, bizden bugünlük de bu kadar. Bizleri takip ediyorsunuz. Çok teşekkür ediyorum. Sizlere minnettarım. Instagram sayfamızı lütfen takip edin. Ee, başka sormak istediğiniz sorular elimden geldiği kadar cevaplamaya çalışıyorum ama inanın vaktim çok böyle kısıtlı, böyle kış günü çok arayan oluyor. Pencerelerinizi mutlaka ve mutlaka kontrol edin. Bu videoları sevdiklerinizle paylaşın. Yani bu konuda hepimizin üstüne görev düşüyor. Bilmiyorum, Konya için söyleyeyim. Yani mevsim Aralık ayı oldu. Ocak ayına yaklaştık neredeyse. Daha kar düşmedi. Yani pencerelerimizden kaçan ısı sebebiyle atmosferimiz ısınıyor. Bu konuda hepimizin üstüne görev düşüyor değerli tüketiciler. Sizlere evlerinizde yazın serin, kışın sıcak mutlu günler diliyoruz. İyi günler.